Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bize vatan olarak bıraktığı Türkiye Cumhuriyeti'nin güzide şehri Akşehir'de bugün hepimizi üzen bir konuyla ilgili suç duyurusunda bulunmak üzere Akşehir Belediye Başkanı olarak huzurlarınızdayım. Bir kişi düşünün, hem kamu görevlisi olacak, hem eğitimci olacak, hem bir okulun müdürü olacak, hem de o okul Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün adını taşıyan bir okul olacak. Ve bu şahıs son günlerde Suriye'de yaşanan gelişmelere atıfta bulunarak Suriyeliler madem memleketlerine dönüyorlar, o zaman Selanikliler de dönsün diye talihsiz denemeyecek, lanetle karşılanacak bir ifadeyi sosyal medya hesaplarından paylaştı. Bunu Garp Cephesi Karargahı Akşehir'in belediye başkanı olarak şiddetle telin ediyorum, lanetliyorum. Bir kere Türk Ceza Kanunu 216'ya birinci maddesi gereğince halkı farklı sınıflara, kökenlere bölerek ayrımcılık yaratmak, birbirleri hakkında düşmanlığı körüklemek bizim mevzuatımızda ciddi bir suçtur. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimliğini taşıyan, etnik kökeni ne olursa olsun bir insan eğer soysuz, alçak ve ahlak yoksunu değilse bu memleketin kırmızı çizgilerine dil uzatamaz. Uzatanın gerek idari yargı ve idare hukuku, gerekse de devletimizin adli hukuku gereğini yapar. Arz edeceğim dilekçede Atatürk'e hakaret fiillerini içeren ve fiili pek çok ceza maddesini ilgilendiren şahsın derhal tutuklanmasını, kamu güvenliği ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerleri açısından ve yasaların el verdiği, öngördüğü en ağır cezayla yargılanmasını da resmi olarak talep edeceğim. Ben Akşehir'in ve herkesin belediye başkanıyım ama her şeyden, her şeyden önce Mustafa Kemal Atatürk'ün belediye başkanıyım. Bu vatan sahipsiz değildir. Bu vatan iki meczubun hak ve hadleri olmadığı halde Atatürk'e ve silah arkadaşlarına dil uzatabilecekleri, her gelenin gelip geçtiği sahipsiz bir meydanda asla değildir.